Tanıtan sergi açıldı.
AK Partili dört kadın milletvekilinin yarın meclise başörtüsüyle gelmeleri bekleniyor. Konu iktidarında, muhalefetin de gündeminde. Arınç'ın, Hüseyin Çelik'in ve Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını bültenimiz boyunca ekrana taşıdık. Şimdi kameralarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çeviriyoruz. T R T Haber muhabiri İlhan Atasoy'un bir konuğu var. AK Parti Grup Başkan Vekili Belma Satır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yarın önemli bir güne hazırlanıyor. Bazı AK Partili kadın milletvekilleri kendileri hacdan döndüler. Yarın başörtülü olarak meclis çalışmalarına katılacaklar. Siyasetin de en önemli başlığının bu olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu önemli başlığı AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Belma Satır'la konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Yarın önemli bir gün dedik efendim. Siz bu yeni günü, yarınki günü nasıl değerlendiriyorsunuz kadın milletvekillerimiz adına?
Aslında bir anlamda normal bir gün. Çok olağanüstü bir gün değil. Hacca giden arkadaşlarımız bundan sonraki hayatında başörtüyle devam ettirme kararı almışlar. Bu izinle veya icazetle ortak alınan bir karar değildir. Bu kendilerinin aileleriyle, kendileriyle, vicdanlarıyla verdikleri bir karardır. Bu kararda biz saygı duyuyoruz. Yarın başörtüyle meclise gelecekler. Daha evvel nasıl çalışmalar yapıyorlarsa şimdi de o çalışmalarına devam ettirecekler. Ama başka bir bağlamdan bakarsanız da evet önemli bir gün. Türkiye Merve Kavakçı olayını yaşadı. Başörtülü arkadaşlarla ilgili burada ciddi bir travma oldu. Başörtülü milletvekilleriyle ilgili. Yıllarca başörtülü arkadaşlarımız kamuda görev alamadılar, üniversitelere giremediler, üniversitede akademik kariyerlerine devam ettiremediler, hoca olamadılar ve milletvekili olamadılar. on yıllık süreçte Türkiye için sağladığımız demokratikleşme rüzgarı, yasal e, e, düzenlemeler sonucu bugün bu noktaya gelindi. E, artık kamuda da başörtülü arkadaşlarımız görev alıyorlar. Üniversitelerde hiçbir sorun kalmadı çok şükür. Akademik ünvanlarını devam ettiriyorlar, hocalık yapıyorlar. Ve bu, bugün de arkadaşlarımız aldığı bu karar neticesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başörtülü arkadaşlarımız olacak. Ee, bu yasal engeli olmayan, iç tüzükte engeli olmayan bir konunun uygulamaya geçmesi.
Efendim e, partiler açısından bakacak olursak e, çok sayıda partinin e, çok sayıda e, başörtülü seçmeni var, oy veren e, insanları var.
Evet.
Acaba bu yeni gelişme, yeni Türkiye'nin yeni bir fotoğrafını mı temsil ediyor?
Olması gereken gerçekleşiyor. Türkiye demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti ise laik devlet olmanın gereği, demokratik devlet olmanın gereği, hukuk devleti olmanın gereği Türkiye'de yaşayan herkesin temsil edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla başörtülü arkadaşlar da burada temsil edilebilir. Bizim camiamızda, bizim teşkilatlarımızda çok sayıda başörtülü arkadaşlarımız var. Biz e, alanda birlikte çalıştık, kol kola çalıştık. İnşallah bundan sonra daha çok arkadaşımız meclise girecek. Özellikle kadın milletvekili sayısının artmasında bu uygulamanın çok artıları olacağını düşünüyorum. Kadınlar siyasette daha farklı yerlere gelecekler. Meclisteki sayımız artacak. Bugün de yirmi dördüncü dönem milletvekili olarak ve grup başkanı vekili olarak bu olayın içinde olmaktan dolayı da memnuniyetimi belirtiyorum.
Peki efendim, e, muhalefet partileri açısından bakacak olursak siz de az önce bahsettiniz, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan bir tatsızlık vardı. Acaba siz yarın bir gerginlik ya da bir olumsuzluk bekliyor musunuz?
Beklemiyorum. Çünkü Türkiye artık doksan dokuzdaki Türkiye değil. Artık Türkiye'de o gün yaşanan kürsü işgalleri, e, haddini bildirmelerin olacağını düşünmüyorum. Bunun e, Türkiye'de yaşanan ılımlı havanın, demokratikleşme hareketinin ve geldiğimiz noktanın etkisi olduğunu düşünüyorum. E, yarın inşallah zaten B D P ve M H P e, tavrını açıkladı. Bir sıkıntı yapmayacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen e, açıklamalar da olumlu. E, tabii bunu konuşmak aslında bir ayıp, sıkıntı yapmayacaklar. Böyle bir hak kimsede yok. Arkadaşlarımız nasıl isterlerse öyle gelirler. Ee, yarın C H P'deki olumlu e, tavır da bizi memnun ediyor. İnşallah bir problem olmadan normal rutin genel kurul çalışmalarımızı yapacağız ve kapatacağız.
Hem yarınki dayanışma açısından e, söylüyorum. Kadın milletvekillerine, kadın milletvekillerin desteği anlamında nasıl bir çağrınız olur?
Bizim milletvekillerimiz zaten normal çalışmalarını yapacaklar. Arkadaşlarımız da normal meclis saatinde gelip oturdukları yerlere yine oturacaklar. Ee, diğer kadın vekillerinin de kadın erkek eşitliği, kadın temsil oranı, karar mekanizmalarında kadın konusunda çalışan aktif milletvekillerinin de bu konuda olumlu tavırlarıyla Türkiye toplumuna örnek olmalarını bekliyorum ki öyle olacağını ümit ediyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde birlikte çalıştığımız kadınların e, okumaları, başörtülü genç kızlarımızın okuması, hayatın içinde aktif rol alması için çalışan birçok milletvekili arkadaşımız var. Hmm, Kısmen e, ters davranacak arkadaşlar da olabilir. Onları da aklı selime davet ediyorum. Bu ülke hepimizin, burada birlik beraberlik içinde olursak hem kadın erkek eşitliğini daha fazla sağlamış oluruz. Hem kadın temsil oranında dünyadaki istediğimiz oranlara yükselmemiz mümkün olur. Hem de kadınlar işin e, öznesi olma yolunda ilerlerler. Kadın üzerinden siyaset yapma bir noktada biter. Başörtüsü üzerinden, kadının kılık ve kıyafeti üzerinden siyaset yapmanın engeli bugündür. Gün bugündür. Eğer biz bugünü de başarıyla halledebilirsek, geçirirsek ki öyle görünüyor. Bizi de bunun e, mutluluğuyla inşallah hayatımıza devam edeceğiz. Siyasetimize devam edeceğiz. Önemli bir gün olacak yarın.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için. Yarın e, önemli bir gün demiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Partili bazı kadın milletvekilleri başörtülü olarak çalışmalarına devam edecekler. Biz de bu konuyu AK Parti Grup Başkan Vekili Belma Satır'la konuştuk. Yeniden görüşmek üzere.
Evet, biz de şimdi bültenimizde veda vaktine geldik. Daha fazla haber ve ayrıntıyı da T R T Haber internet, Twitter ve Facebook adreslerinden takip edebileceğinizi hatırlatalım. T R T Haber'de sırada spor bülteni var. İyi haberler sevgili seyirciler.